Arkadaşlar bugün sizlerle bilmece cevaplayacağız. İlk sorumuz geliyor. Yeşil mantolu, kırmızı entarili, siyah düğmeli. Sizce bu nedir? on saniyeniz var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Karpuz. Mantıklı bir cevap oluyor. Dört ayağı var, canı yok. Ayağını kessen kanı yok. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bir masa.
Abi şimdi ben
Odanın, oda odanın içinde, oda onun içinde. Ayna.
Aynen.
Arkadaşlar fazla zaman vermiyorum.
Şimdi ben yapacağım.
Şimdi arkadaşlar bu kadar bilmecemiz kaldı. Bunları size anlattıktan sonra bitiyor. Yolda gider, izi kalır. Yuvasını sırtında taşır.
Kaplumbağa.
Salyangoz.
Salyangoz.
Sen cevaplama. Bunu buradaki kameradaki arkadaşlarımıza soruyorum. İçi ateş, dışı taş. Azı kuru, çoğu yaş. Bakışa dünya tabi dünyamız.
Dünya.
Konuşma. Kümesleri nefesi. Her sabah çıkar sesi.
Tavuk.
Horoz. Arkadaşlar çoğunuz tavukla horoz karıştırıyorsunuz. Ben bu kızı döveceğim.
Tavuk bu arada ikisi de aynı.
Hayır. Çoğumuş. Arkadaşlar iki tane var belki bu sonraki bilen yarışmamızın galibi oluyor. Kuyruğu var, at değil. Kanadı var, kuş değil. Balık.
Balık.
İnce gibi dişlerim, odunları dişlerim. Testere.
Testere.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar oldu.
Hey şimdi bu. Hey şimdi bunu soruyorum.
Görüşürüz, bay bay.